Yine çok farklı bir listeyle farklı kesimlere hitap etmek adına güzel bir video oluşturalım istedim. Biliyorsunuz ben genellikle bir MMORPG'de her zaman PvP'ye dikkat ederim. Benim için en önemli nokta burasıdır. Fakat tıpkı benim PvP'ye duyduğum ilgiyi diğer oyuncular PvE'ye duyabiliyor. Hatta belki de daha fazlasını duyuyor diyebilirim. Sırf bundan dolayı güzel bir şekilde sınırsız grind atabileceğiniz oyunları bu listede topladım. Bu listede herhangi bir sıralama yapmadım. Tamamen random şekilde sıralanmış şekilde hazırladım. Siz arasından istediğinizi seçip oynayabilirsiniz. Dilerseniz bu kısmı çok fazla uzatmadan siz bir beğeni atarken ben de efsane olan listemize geçeyim. Black Desert Online. Tabii ki grind denilince akla ilk gelen oyun BDO oluyor. Ben de bu listeye ilk olarak BDO ile başlayacağım. Bu oyunun ne olduğunu artık hemen hemen herkes biliyor. Ne derece güçlü bir oyun olduğundan da haberdarız. Bu oyun tam anlamıyla sınırsız grind üzerine kurulmuş koskocaman bir dünya. Eğer bir PvE canavarıysanız ve denemediyseniz kesinlikle bu oyunu indirin ve başlayın. Veya ara verdiyseniz ve grind sistemini özlediyseniz bu video başlamanız için bir işaret olarak görebilirsiniz. Bu oyunda derinlemesine olan farm sisteminin içinde tam anlamıyla kaybolacaksınız. Last Epoch. Diablo'dan ilham alan Last Epoch 2019 yılında çıkmış daha çıtır diyebileceğimiz bir oyun. Bu oyunda sürekli olarak yeni yeni gireceğiniz haritalarda bitmeyen slotlarla büyük PvE fight'ları çevirebileceksiniz. İzometrik bakış açısına sahip olan bu oyun bakış açısı olarak diğer MMORPG'lerden farklı olduğu için sadece bu tarz ile ilgilenenlerin hoşuna gidebilecek bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Ve evet, oyunda çok fazla içerik de mevcut. Oyunun grafikleri, işleyişi ve oturtulduğu mekanik kavramları kesinlikle çok hoş seviyede. Fakat oyunun tek eksi yanı 18 dolar gibi bir fiyata satın almak zorundasınız. Destiny 2. Tabii ki sırf MMORPG olmadığı için bu listeye eklememezlik yapamazdım. Böyle efsane bir oyunun kesinlikle türlerimizden farklı olsa da bu listede olmasını kesinlikle istiyorum. 2018 yılında çıkmış olan oyun daha çok MMOFPS türünde olduğu için bazı kişilerin ilgisini çekmese de gerçekten denemeniz gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Kombatı, dinamik savaş stilleriyle dolu esnek fightlarıyla oynadığınızı hissedeceğiniz bir oyun olacak. Birçok farklı dungeon'dan sınırsız şekilde ödüllendirmelere sahip olabileceksiniz. Bu oyunun BDO'dan farkı ise FPS durumunu çıkardığımızda sezonlar ile olan durum diyebiliriz. Undecember. Bu oyun çok fazla şekilde Last Epoch ve Diablo'ya benzetebilirsiniz. Bu oyunun kendini öne çıkardığı nokta cross platforma sahip olması ve free to play olarak oynanması diyebiliriz. Hem mobilden hem de bilgisayar üzerinden bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Skill'leri spamladığınız ve aşırı derecede çeşitli skill sistemine, devasa yapılanmaya ve harici olarak rune sistemine sahip olan Undecember ilk çıktığında benim de zevk alarak bir süredir oynadığım bir oyundu. Bolca grind atmak isteyenler için güzel bir tercih olabilir.
Diablo 4. Çıktığında rekorlar kıran, halen çok yüksek oyuncu sayısına sahip olan Diablo, Türkiye üzerinde Steam dolara geçmeden önce kesinlikle alınması gereken bir oyundu. Satın alıma tabi olan Diablo ücretsiz şekilde kesinlikle oynanmıyor. Güncel fiyatı 70 dolar olan Diablo'yu Last Epoch'la kıyaslayacak olursak kesinlikle ben şahsi olarak Last Epoch'u almanızı öneririm. Bu kısımda kendi tercihlerinize göre karar verebilirsiniz. Diablo'ya başlamaya karar verdiğiniz takdirde bu oyunun sınırsız grind sistemine kendinizi bırakabilirsiniz. Path of Exile. Bu türde iki ücretli oyunu eklemişken ücretsiz olan da ve belki de yerine göre ikisini de tek atabilecek seviyede olan PoE'yi de ekledim. Birçoğumuzun ücretli oyunları almak istememe durumlarına karşı bu oyunu deneyebilirsiniz. 2013 yılında çıkmıştı ve yakın zamanda da bu oyunun devam oyunu olan PoE 2 geliyor. Devam oyunu hakkında belirli duyurular gelmeye devam ediyor. Onu da takip edebilirsiniz. İzometrik bakış açısına sahip bu oyunda sınırsız grind sizi bekliyor. Warframe, PvP savaşları çok zevkli olmasa da emin olun PvE contentine diyecek söz kesinlikle yok. Bir silahın doğru parçalarını ararken oyunda milyonlarca mobu öldüreceksiniz. Bu oyundaki asıl durumlardan bir diğeri nihai hemoroidlerdir. Bu oyuna biraz daha daldığınızda ve ilk başta ne tür bir build oluşturma ihtiyacı duyduğunuza göre şekillenebiliyor. Oyundaki devasa şekilde olan evrende sınırsız bir PvE kombatına girecek, yeri geldiğinde çok sağlam ödüllerle ödüllendirileceksiniz. Farklı sınıflardan birini seçip hızlı bir şekilde oyuna başlayabilirsiniz. Bu listeyi genel olarak bütün kitleye hitap edebilmesi adına hazırladığım bir liste oldu. Ve bu sayede pek çok kişinin zevkine hitap edebilecek seviyede olacağını düşünüyorum. Yeni başladığım serinin ikinci videosu olarak bu sefer de sınırsız grind atabileceğiniz oyunları derledim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.